Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Botek uydu alıcısı kanal taşıma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Botek Uydalışlı'nın kanal listesini açıp kanal listesindeki düzenli kısmına tıklamanız ve daha sonrasında da sırayla kendiniz kanal taşıma işlemini gerçekleştirmeniz gerekiyor. Kanalların sıralanması için kanal listesinin düzenlenmesi gerekiyor. Kanalları taşırken de istediğiniz kanal grubuna bu işlemi yapabilirsiniz. Kanal taşımak istediğiniz kanalı bulduktan sonra yeni kanal numarasını yazın. Kanal yerini değiştirmek için yapmanız gereken ekrana bahsettiğimiz aşamaları takip etmek. Bu videomuzda sizlerle değerli takipçilerimizle birlikte Botek uydu alıcısı kanal taşıma nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna unutmayın. Kanalımın sahibi olmayı isteyin. Lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.